Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Trabzonspor var. Trabzonspor'un gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Trabzonspor'un gündeminde transferle ilgili ciddi bir değişim süreci yaşanacağını söyleyebiliriz. Neden böyle? Çünkü Abdullah Avcı birçok oyuncuyla çalışmaya devam etmek istemiyor ki bunların isimleri de kamuoyuna yansıdığı için rahatlıkla söyleyebiliriz. Kourbelis gibi, Fontas gibi Yunan oyuncular, Larsen'in gidip Malmö ile anlaşma durumunun söz konusu olduğundan söylemiştik. Benkovic'i istemiyor, Joaquin Fernandez'le ilgili. Yani bu oyuncular tabii elinde verme ihtimali olur mu olmaz mı tartışılacak. Onu özellikle söyleyelim. Ama genel anlamda baktığınızda bunların çok fazla talibi olmadığını söyleyebiliriz. Sadece Enis Bardiye Union, Union Berlin'le beraber bir Alman kulübünün daha talip olduğu, Union Berlin'de de Nenad Bjelica eski hocası olduğu için talip olduğunu söyleyebiliriz. Trabzonspor videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ederek başlamak istiyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz ve abone olarak verdiğiniz katkıyı iki bin yirmi dört yılında da devam ettirirseniz seviniriz. Ayrıca iki bin yirmi dört yılı tüm İslam alemine, Trabzonspor camiasına ve insanlığa huzur, mutluluk, barış ve başarılar getirsin diyerek devam etmek istiyorum. Bakasetas konusu gündemde. Hepiniz biliyorsunuz Bakasetas'la ilgili hem Beşiktaş'ın bir isteği var hem de Panathinaikos'un isteği var. Hangisine gider çok net bilmiyoruz ama şu anda bildiğimiz tek şey Trabzonspor'la net bir şekilde anlaşmış olmaması. İki teklifin ikisine de hayır dedi. Bu da net bir şekilde ortaya çıkartıyor ki bu transfer olacak ya da daha doğrusu Trabzonspor'la vedalaşma söz konusu olacak. Tabii ki onun yerini doldurmak istiyor. Trabzonspor'un üç ana bölgeye, stoper bölgesine, orta alana, forvete transfer ihtiyacı olduğunu biliyoruz. Ama bu arada sağ bek konusundaki oyuncuların da Larsen'in vedalaşması, Mehmet Can Aydın'ın çok yüzde yüz güvenilir bir oyuncu gibi Abdullah Avcı tarafından lanse edilmemesi, ama şunu unutmayalım, çok güvenmese bile iki tane oyuncuya ihtiyacı var orada. Bir oyuncu transferi daha gerçekleşmesi gerekiyor. Şimdi elimize gelen son dakika bilgilerinden bahsedelim size. Tabii bu noktada şunu da vurgulayalım. Ee, gerçekten bir transfer haberi var.
E, belki bu manada hani gerçekten derken şunu söylemeye çalışacağım. Kamuoyuna yansıdığı için artık çok konuşulan, İtalyan basını tarafından gündeme getirilen Uğurcan Çakır iddiası var. Rui Patricio'dan memnun olmayan, onunla yollarını ayıracak olan Jose Mourinho, Uğurcan Çakır'ı da üç oyuncunun arasında ismini yazdı. Yani iki, iki oyuncu daha var, kaleci, iki kaleci daha var. Onlarla rekabet halinde Uğurcan Çakır. E, teklif e, gelme ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyebiliriz. İtalyan basını bu üç isimden biri diyor. Bakalım Uğurcan Çakır olacak mı? Tabii şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Ya Uğurcan Çakır'ı, Çakır'ı Trabzonspor bırakabil, bırakır mı? E, Trabzonspor daha önce Abdülkadir Ömür'de bu hatayı yapmıştı. Eğer uygun bir ücret gelirse, öyle üç dört falan gibi değil de daha makul bir ücret, on beşler on iki, on iki on beş arasında bir rakam gelirse bence Trabzonspor bırakacaktır. Bir de zaten mali olarak kulüplerimizin ciddi bir sıkıntısı var. Bu tür paralara ihtiyacı olduğunu da söylememiz gerekiyor. Hemen <clears throat> şunu söyleyelim. Umut Bozok'la ilgili şimdi Konyaspor'la anlaşma zemini vardı ama bir milyon euroluk ücreti vermek istemiyorduk. Gaziantepspor, yani Gaziantep Futbol Kulübü de devreye girdi. İşte bu noktada hatta Şumudika'nın daha ısrarcı olduğu, Umut Bozok'u istediği haberleri var. Yani bu iki takımdan bir tanesine gidecek. Yani gideceği kesin yani Umut Bozok'un, onu da özellikle söyleyelim. Ya Gaziantep ya Konya. Eğer sürpriz bir şekilde eski takımı Kasımpaşa tekrar atağa kalkmazsa öyle söyleyebiliriz. Ee, sağ bek konusundan bahsedeceğiz ama önce galiba şu orta alan meselesinden biraz bahsetmemiz gerekiyor. Orta alanda neler yaşanıyor ondan bahsedelim. Şimdi Bakasetas gittiğinde orada sayıca da bir azalma, Enis Bardi de giderse bir azalma söz konusu olacak. Peki ne olacak bu şartlar altında? E, Trabzonspor araştırmaya devam ediyor. Bir de şöyle bir şey var. Mendy de şu anda stoper oynuyor. Yani orta alanda ciddi manada sayısal eksiklikler de çıkıyor. E, ki e, Trabzonspor Ankaragücü'yle altı Ocak Cumartesi günü e, Ankara'da karşı karşıya gelecek. E, Ankaragücü Trabzonspor maçı var. Dolayısıyla bu sürecin daha hızlı bir şekilde ilerlemesi gerekiyor. Bu hız açısından baktığımızda orta alanda gündeme gelen isimler var. Onlardan bir tanesi Elneny. Zaten basına yansıdı. Elneny için şimdi Beşiktaş'ın da talip olduğunu, eski oyuncusu olduğu için talip olduğunu söyleyelim. Ama e, Trabzonspor e, Arsenal e, ile görüşmek üzere e, İngiltere'ye gidecek, bir yönetim e, bazında İngiltere'ye gidecek. Onu da özellikle söyleyelim. Ve e, Bir işi bitirmeye çalışacak açıkçası, işin şeyi bu. Fabrizio Romano'ya göre de İtalya'dan gazeteci ve transferle ilgili haberleriyle dikkat çeken Fabrizio Romano da zaten diyor ki ya Beşiktaş ya Trabzonspor olacak. Çünkü oyuncu zaten dört maç oynamış, yetmiş iki dakika süre almış, ayrılması neredeyse kesin diyebileceğimiz oyunculardan bir tanesi, öyle söyleyebiliriz. Şimdi birincisi bu. Bir de geçmişte de gündemdeydi, Trabzonspor'un gündemine gelmişti. Bartosz Sliz'den bahsedelim. Ee, onun da sözleşmesi otuz bir Aralık iki bin yirmi dörtte sona eriyor. Yani bir yıl sözleşmesi var. Dolayısıyla e, transferi gerçekleşebilecek oyuncular arasında e, bir isim. Legia Varşova'da oynuyor, orta saha oyuncusu. E, ama tabii Trabzonspor'un bu transferde iki tane çok güçlü rakibi var. Atalanta ve Lecce. Biraz da hani o Polonyalılar sanki orayı bir arka bahçe gibi kullanıyorlar. Ön libero mevkinde oynuyor. otuz üç maç, bir gol, üç asisti var oyuncunun. Onu da özellikle söyleyelim. Bartosz Slisz de oyunculardan bir tanesi. Onu da özellikle vurguladıktan sonra şöyle devam edelim. Ee, sağ bek ve e, sağ bek ve stoper bölgesiyle ilgili konuşmamız gerekiyor. Şimdi sağ bek konusunda şunu söyleyelim. Ee, gerçekten de işte başta da söylediğimiz gibi iki oyuncu, biri çok tatmin edici değil, biri de gidecek zaten sezon sonunda sözleşmesi bitiyor. Larsen gidici. Ee, onların yerine bir oyuncu gerekiyor. Hatta eğer Mehmetcan da olmazsa, ki onun da bir milyon dört yüz bin euroluk bir satın alma opsiyonu var Schalke'den. Ee, onu da onunla da vedalaşırsa iki oyuncu. Ancak şimdi bu dönemde o tür oyuncu bulmak çok kolay değil ve bunun üzerine de gündemde müsait boşta oyuncu olarak görülen Valentin Rozier, Beşiktaş'ın oyuncusu, e, Trabzonspor'a yazılıyor. Ama unutuluyor çünkü dört milyon sekiz yüz bin euroya aldı e, Beşiktaş bu oyuncuyu. Öyle hani e, iyi peki tamam biz kadro dışı bıraktık alın gidin demez. Onu özellikle söyleyelim ve ciddi bir maliyeti olacaktır ki bu maliyet e, bir hayli Trabzonspor'u zorlar. İkincisi e, bugün kamuoyuna yansıyan bir Bünyamin Balcı meselesi var. Sezon başında da Trabzonspor istemişti. Geçen sezon devre arasında da istemişti ama sözleşmesini uzattı iki bin yirmi yediye kadar oyuncu. E, Futsal Haber sitesine göre diyor Trabzonspor talip ama e, bence Trabzonspor'un talip olduğu bu oyuncuyu iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi olan oyuncuyu beş milyon euro bonservis bedeli ödeyerek almaz. Yani onu söyleyeyim. Kaldı ki almaz derken şunu da söyleyeyim. Bu paraları harcayabilecek artık güç de kalmadı. Hani bir yabancı bir yerli Valentin Rozier, Bünyamin Balcı olur mu? Gelseler mükemmel olur. İki, ikisi de gerçekten orayı rahatlıkla kapatı, kapatabilecek hem ofansif hem defansif özellikleri olan oyuncular ama bence ihtimalin çok yüksek olmadığını net bir şekilde söylemek istiyorum. Biz her şeyi burada açık açık söyleyelim ki sonra hani şöyle oldu, transfer oldu, olmadı denilebilir ama gündemde var ve zaten Beşiktaş bu oyuncuyu bırakmak adına önce yeni teknik direktörünü seçmesi gerekiyor. O teknik direktör evet ben Valentin Rosier'i istemiyorum derse gündeme gelebilir. O günlerde de pazarlıklar başka noktaya gelecektir. Ve gelelim çok önemli bir isme ki ben hani baştan beri hep söylüyorum, stoper bölgesinde hiç risk almayacaksınız. Trabzonspor daha önce Vitor Hugo'yu alırken risk almamıştı. Nino da risk alınmayacak bir stoper. Ancak gel gelelim. Ee, şimdi bugün basına sekiz milyon euro istedi Fluminense demişler ama öyle değil. Çünkü oyuncunun yedi milyon euroya serbest kalma maddesi var. Yani siz kapısını hiç çalmıyorsunuz kulübün. yedi milyon euroyu yatırdığınız anda alıyorsunuz. Ama bence ona talip olan ne Beşiktaş'ın ne e, hatta Fenerbahçe'nin ne de Trabzonspor'un böyle pat diye çıkartıp yedi milyon euro verme ihtimalini e, yüksek görmüyorum. Onun için de Nino'dan başka hedeflere doğru gitmek gerekiyor. Ya da kulüp kabul ederse, ki bu tür seçenekler oluyor. E, belki hani e, şimdi kiralayalım sonra satın alalım. E, ama zaten sözleşmesi de çok e, uzun olmamasına rağmen e, yani parayı biraz öteleyerek ödeyelim ihtimalini de Trabzonspor gündeme alacaktır. Onu da söyleyelim. Tabii ki e, filmin sonunda Nwakaeme konusundaki gelişmeleri takip ettiğimizi, Nwakaeme'nin de e, transfer olma olasılığının çok yüksek olduğunu vurgulayalım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Mutlu bir yıl diliyorum.